Herkese merhabalar, ben Ahmet Hilmi Tuna Öztürk. Bugün sizlerle birlikte önceki videolarda anlattığım lojik tasarım konularına ilişkin sınav örnekleri çözeceğiz. Bu derste çözeceğim örnekler sınavlarda sıklıkça karşınıza çıkabilecek sorulardandır. Örneğin bu derste çözeceğim sorulardan biri sınavda çıkarsa değeri yirmi yirmi beş puan olabilir ve güzel bir puan alabilirsiniz sınavdan. Peki hangi derslerin sınavlarında sorulabilir? Dijital elektronik, sayısal elektronik, sayısal sistemler gibi derslerin sınavlarında sorulabilir. Bugün dediğimiz gibi lojik tasarım sınav örneklerine değineceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda bize ne demiş? Bu verilen devrenin çıkışını bulunuz. Çıkış ifadesini bulun demiş. Adım adım ilerleyeceğiz. Biraz karışık bir devre ama gayet rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Şimdi şurada inceleyelim. Öncelikle bir A sinyali vermiş ve B sinyali vermiş. Burada da bir C çıkışı vermiş. Bu A sinyalimiz yolunu takip eder, şu noktaya gelir. Bu kapımız neydi bizim? Şurada yazalım. N A T kapısı. N A T kapısı. Ne yapıyordu? Girişten verilen ifadenin değilini alıyordu. Yani şu çıkışında A'nın değilini elde ediyoruz veya bunu şu şekilde de gösterebiliriz. A üstü çizgi diye. Girişten A girdiği için çıkıştan da A'nın değili çıkıyor. E bu yolunu devam ettiriyor. Buraya gelmiş. Burada bir tane veya kapım var. Veya kapım toplama yapıyor. Veya kapımın bir girişi A değil. Şimdi B'ye bakalım. B buradan gelmiş. Bir atlama yapmış. Şu işaret atlama anlamına geliyor. B buradan geliyor ve yine veya kapımın bu girişine giriyor. Burada ifadem B'dir. Dolayısıyla bu veya kapım toplama işlemi yapıyorsa girişteki ifadeleri toplayacak demektir. Peki girişten hangi ifadeler giriyor? A değil artı B giriyor. İki tane ifadeyi topladık, dışarıya aktardık. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi A'nın yoluna tekrar bakalım. Buraya gelmiş. Buradan bir ek almış ve aşağıya doğru ilerlemiş. Bu kapım yine veya kapısıdır ve toplama yapar. Bu kapının girişine A sinyali geliyor. B sinyaline bakalım. Buradan başlamış. Yine devresini tamamlayıp bu kapımın girişine gelmiş. Veya kapım toplama yaptığına göre girişteki iki ifadenin toplamını alıp çıkışa aktaracak. Yani şu noktada göreceğim sonuç A artı B olacak. Şimdi şu kapıma geldim. Bu kapımda çarpma yapıyor. Çarpmayı nokta sembolüyle gösterelim. Şu B yoluna baktığımda B buradan gördüğünüz gibi geliyor ve bir atlama yapmıştı buradan. Bu noktada bir düğüm almışız ve bu düğümden tekrar bu aşağı geldiğimizde hala elimizde B sinyali var. Bu V kapısının girişine B sinyali girer.
V kapısının diğer girişine ise şurada gördüğümüz A artı B sinyali girer. A artı B sinyali. Bu kapımız çarpma işlemi yapıyorsa girişteki ifadelerin, yani iki girişin çarpılmış halini dışarıya aktaracağız. Dolayısıyla dışarıya aktardığımız ifade B çarpı A artı B olacak. Şu noktanın işaretini bulduk ve bu noktanın işaretini bulduk. Son kapımıza geldik. Son kapımız toplama yapıyor. Veya kapısı. Bu kapının girişine şuradan bu sinyal girer, buradan da bu sinyal girer. Yani ne yapacak? Şu ifadeyle şu ifadenin toplamlarını çıkışa aktaracak. Peki bu işlemi nasıl yapar? Şöyle yaparız. A artı B deriz. Önce üstteki sinyali yazdım. Fakat A'nın değili var. Bu tamam. Araya artı işareti koydum toplama yapacağımız için. Yine bir parantez açıyorum. Şuradaki ifadeyi yazıyorum. B çarpı A artı B parantezi kapat, parantezi kapat. Bu ifadem neye eşitmiş? Şuradaki C çıkışına eşitmiş. Dolayısıyla bu şekilde buluyoruz. Tekrar bir göz atalım. Öncelikle her kapının girişinin ve çıkışının ne olduğunu buluyoruz. Çıkışlarındaki yolları takip ettiğimizde hangi kapıya girdiğini buluyoruz ve o kapının hangi işlemi yaptığını. Örneğin değil kapısı girişteki ifadeyi değiller. V kapısı çarpma yapar, veya kapısı ise toplama yapar. Ve bu ifademin çıkışını bu şekilde bulurum. Bu güzel bir sınav sorusu. Dediğim gibi sınavlarınızda böyle bir ifadeyle karşılaşmanız çok olası. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. İkinci sorumuzda da bu sefer direkt çıkış vermiş. Bunun devresini çizin demiş. Şu şekilde soruluyor. Çıkışını çizin şeklinde. Bu gibi devrelerde ne yapacağız? Öncelikle soruyu bir inceleyelim. Bakın burada A var, B var, C var. A var, B var, A var, B var, C var. Tabi bunların değilleri bazıları ama onları okumadım. Bana direkt hangi sinyaller varsa onlar lazım. Şöyle ki şuraya üç nokta koyuyorum. Bu sinyalim A olsun, bu sinyalim B olsun, bu sinyalim de C olsun. D, E gibi sinyaller koymuyorum çünkü ifademin içinde öyle bir sinyal yok. Şimdi öncelikle ne yapmış? İlk ifademden başlıyorum. Şurayı bir sileyim. İlk ifademde bir çarpma işlemi yapmış. Çarpma işlemini biz hangi kapı vasıtasıyla yapıyorduk? Şu kapı vasıtasıyla yapıyoruz. Bir tane V kapısı alıyoruz. Peki bu V kapısının girişine kaç tane sinyal girmiş? üç tane sinyal girmiş. Nasıl giriyor bu sinyaller? Şu kapıyı biraz daha aşağı çizeceğim.
Örneğin şu A sinyalim olsun. Aşağıya doğru çektim. Şu B sinyalim ve bu da C sinyalimdi. Peki bu kapının girişine neler giriyordu? Bakın A'nın değili giriyor. O zaman A'dan bir tane ek aldım. A'yı burada değilledim. Şu, şurası da noktalı. B'den bir tane ek aldım. B'yi değilledim. C'den de bir tane ek aldım. Şu ek noktalarını da böyle gösterebiliriz. Evet, ne diyordu? A'nın değili girsin. O zaman A'nın değilini alıyorum buradan. Götürüyorum kapımın girişine. B'nin değili girsin diyordu. O zaman B'nin değilini aldım. İkinci girişe götürdüm. C girsin diyordu. C'yi de şuradan ek yaptım. Buraya götürdüm. Biraz karışık çizdim ama siz mantığını anladınız zaten. Şimdi ikinci ifademe geldim. İkincide ne yapmış? A ile B'nin değilini çarpmış. O zaman yine bir V kapısı koyuyorum. A'yı çarptığı için bakın şu nokta benim için hala A. O zaman bu A noktasını alıyorum ve buraya getiriyorum. İkinci ifadem B'nin değiliydi. B'nin değilini istiyorsam bakın şurası B, burası B'nin değili. O zaman B'nin değilini istiyorsam B'nin değili olan taraftan bir ek alacağım. Yani buradan bir ek alıyorum. Atlama, atlama ve yine geliyorum bu kapıma giriyorum. Şu çarpma yapar, bu da çarpma yapar. Şöyle belirtelim. Üçüncüye geldim. A'nın değili B, C'nin değili. Yine üç ifadeyi çarpmış. O zaman burada ne yapacağız arkadaşlar? Yine bir tane V kapısı çiziyorum. Bu da yine üç girişli olacak. İlk sinyalim A'nın değiliydi. Bakın. Burası A sinyalimde bir değil kapısına girince A'nın değili oldu. O zaman A'nın değilinden bir ek alabilirim. Hop. Şuradan bir atlama yaptım. Ve sinyalimi buradan devam ettirip kapıma girdim. Sırada B var. B sinyalini de şuradan alalım. Yine B şuradan bir atlama yapalım. Şu şekilde getiriyorum. Biraz yamuk oldu. Kusura bakmayın. Buradan da B sinyalini getirdim. E ne kaldı? C değil sinyalim kaldı. O zaman C değil sinyalini nasıl yapacağım? Bakın C sinyali gelmiş, direkt gitmiş. Ama benim için C değil sinyali yok. O zaman C değil sinyalini de şöyle yapalım. Yine karışıklık olmasın. C'den bir ek aldım. Atladım, atladım, getirdim. Yine şu noktadan buraya kadar getiriyorum. Bu noktada bunu değilliyorum.
Ve bunun girişine getiriyorum. Artık burası da benim için C değil oluyor. Şimdi bunların isimlerini yazalım. Şu ilki neydi? A değil, B değil, C. İkincisi A, B değil. Üçüncüsü A değil, B, C değil. Şimdi burada ne yapmış? Bakın ilk ifadem, ikinci ifadem ve üçüncü ifadem. Bunları biz tek çıkış haline getirdik. İlkinin çıkışı burada, ikincinin çıkışı burada, üçüncünün çıkışı da burada. Burada yapmamız gereken şey üç tane çıkışı birbiriyle ifadede toplamış. O yüzden biz de toplama işlemi yapıyoruz. Toplama işlemini şu şekilde veya kapısıyla gösteriyoruz. Bazen bu kapıların ismini karıştırabilirim arkadaşlar. Örneğin veya kapısına V, V kapısına veya diyebilirim. Oralara çok takılmayın. Umarım karıştırmıyorumdur. Şimdi bunun girişine bu sinyaller girecek. Bakın bu girdi, bu girdi ve bu girdi. Bu kapı ne yapıyordu? Toplama yapıyordu. O zaman nasıl bir çıkış alacağım? A'nın değili, B'nin değili C artı A, B'nin değili artı A'nın değili B, C'nin değili. Ve bu çıkışa ne ismini vermiş? Q ismini vermiş. Eşittir Q diyorum. Ve bu şekilde çıkışımı elde etmiş oldum. Bir soru daha çözmek istiyorum. Bu örnekle kafanızda herhangi bir soru işareti kalmayacak ve bu konuyu tamamen anlamış olacaksınız. Yine bakıyorum. Bakın A var, B var, C var. Değillerine takılmıyoruz. Önce sinyal elde edelim. A sinyalim, B sinyalim ve C sinyalim olsun. Bu sinyalleri aşağıya doğru bir uzatalım. Bu birinci sinyalim olsun. Bu ikinci sinyalim olsun. Bu da üçüncü sinyalim olsun. Şimdi ilk ifade, bakın ifadeleri birbirinden nasıl ayırırız? O yüzden bu örneği biraz verdim. İfadeleri birbirinden toplama ya da çıkarma işlemleriyle ayırırız. Tabi lojik ifadelerde herhangi bir çıkarma işlemine rastlamayacağınız için lojik ifadeleri toplamayla ayırabilirsiniz. Peki bu örnekte nasıl ayıracağız? Bakın burada bir toplama işlemi var. O zaman şu benim için bir ifade. Şurada çarpma var. Bu çarpmayı görmeden direkt şu ikisini de yine bir ifade olarak görebilirim. Peki nasıl yapacağım? Şöyle yapıyorum. Önce A değil C'den başlamak istiyorum. Bakın şurası A sinyali ise buradan hepsinin bir değillerini alalım. Şurası artık benim için A değil. Burası artık benim için şurası B değil. Ve yine burası artık benim için C değil. Peki B'nin de değiline ihtiyacımız var. B'ye ihtiyacımız yok. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Örneğin A'nın değiliyle C'yi birbiriyle çarpacağım. Çarpma işlemini hangi kapı yapar? Tabii ki V kapısı yapar.
O zaman V kapısını buraya oturttum. Ne diyor? C sinyali girsin diyor. Bakın C sinyalini buradan aldım. Hop buraya geldi. Ne diyor? A değil sinyali gelsin. A değil sinyalini buradan aldım. Atlama yaptım. Atlama yaptım. Ve buraya getirdim. Artık bu çarpma yaptığı için ne gelmiş oldu buraya? A değil çarpı C gelmiş oldu. Sırada ikinci ifadem var. Bakın B'nin değili. Tabi burada biraz parantez içinden başlamak gerekiyor. Önce C ile B'nin değilini bir toplayalım. Toplamayı nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Veya kapısıyla. O zaman bir veya kapısı aldım. Toplama yaptığını belirtiyorum. Ne diyor? C girsin ve B'nin değili girsin. C sinyali bakın şurası C sinyaliydi benim için. Şu noktadan bu aldığım sinyal C sinyaliydi. O zaman ben bu sinyalden bir tane ek alabilirim. Yani şuradan bir ek alıyorum ve buraya geldim. Ne diyor? B'nin değili girsin. Burası B'nin değiliydi. Buradan bir ek aldım, atlama yaptım ve buraya B'nin değili girdi. Bu ne artık? C artı B'nin değili. Şimdi sırada ne var? Diyor ki bu ikinci bulduğun C artı B'nin değiliyle B'nin değilini bir de çarp diyor. Yani şu ifadenin çıkışıyla B'nin değilini çarpacağız. Bu nasıl yapılır? V kapısıyla. V kapısı yine buraya giriyor. B'nin değilini almamız gerekiyor. B'nin değili zaten burada var. Şurası B'nin değiliydi. O zaman bu da buraya gelsin girsin. Bu da bu şekilde. Şimdi burayı biraz daha açalım. Bu nokta bizim için ne? C artı B'nin değili. E bu nokta bizim için ne? Takip edelim. Bakın şuradan B gelmiş. B'nin değili olmuş. Ve bu yolu takip ettiğimizde bu artık B'nin değilidir. Şurası da B'nin değili. E bu kapı ne işlemi yapıyordu? Çarpma işlemi. Çıkışını alacağız. Çıkışında ne görürüz? C artı B'nin değili çarpı B'nin değili. Buradaki ifadenin aynısı mı? Evet aynısı. O zaman tamam. Şimdi ne diyor? Şu birinci ifadeyi buldun, ikinci ifadeyi buldun. Bunları birbiriyle topla diyor. Birinci ifademin çıkışı buydu. Ne? A değil çarpı C'ydi bu. Şu da C artı B değilin parantezinde B değil. E bu ifadeleri birbiriyle toplayacaksak ne yapmamız gerekir? Veya kapısı kullanmamız. Veya kapısını şu şekilde buraya koyuyorum. Çıkış yapıyorum. Ve şu noktadan bu noktaya geliyorum. Bu birinci giriş. Şu da ikinci giriş. E çıkışta ne göreceğim?
İki girişin toplamlarını, yani A'nın değili çarpı C, bu birinci girişim. Şu. Artı ikinci girişim de bu. Yine parantez içinde yazalım. B'nin değili çarpı C artı B'nin değili, parantezi kapat, parantezi kapat. Ve bu neye eşitmiş? K'ya eşitmiş. Şu şekilde ifadeleri kontrol ederseniz direkt zaten yine aynı sonuca ulaştığımızı görebiliriz. Lojik ifadenin, verilen bir ifadenin tasarımı da bu şekilde yapılıyordu. Bu üç örnekten birine benzer bir örnek sınavınızda çıkabilir. Ve yüksek de bir puanla sorulur bu sorular genelde. O yüzden bu konuyu iyi anlamanızı öneriyorum. Açıklama kısmına bu dersin P D F'ini yüksek ihtimalle eklemiş olurum. Vaktim olursa yine bu konuyla alakalı örnekler de eklerim. İletişim bilgilerim de açıklama kısmında. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.